Adım Belgin, yirmi altı yaşındayım ve hayatımı İzmir'in güzel ama sade mahallelerinden birinde geçiriyorum. Çocukluğumdan bu yana hayallerim hep büyük oldu. Üniversiteye gitmeyi, iş sahibi olmayı, hatta belki kendi işimi kurmayı hayal ederdim. Ancak şartlar her zaman istediğimiz gibi olmuyor. Babam emekli bir işçi, annem ise ev hanımıydı. Ailem için her zaman onların gurur duyacağı bir evlat olmak istedim. Bu yüzden lise biter bitmez hemen bir işe girdim. Aileme destek olmak istiyordum. Bir muhasebe firmasında çalışmaya başladım. Günlerim genelde sabah erkenden kalkıp iş yerinde hesap kitapla boğuşarak geçiyordu. Mesaim bitince eve dönüyor, birkaç saat kendime vakit ayırmaya çalışıyordum. Film izlerdim, kitap okurdum ya da dışarı çıkıp biraz yürüyüş yapardım. Hayatımda eksik olan tek şey belki de bir eşti. Ama ne yalan söyleyeyim, doğru insanı bulmak her zaman kolay olmuyor. Hele benim gibi temkinli biriyseniz güvenmek hiç de basit bir şey değil. Bir gün iş çıkışı eve dönerken kaderin bana neler hazırladığından habersizdim. Arkadaşlarım bana sürekli birini tanımam gerektiğini, artık yalnız olmaktan sıkılmadığımı sorduğunda hep geçiştirirdim. Ama içimde hep bir özlem vardı. Sevilmek, değer görmek, birine hayatımı paylaşmak. Tam da böyle bir dönemde Bekir ile tanıştım. Bekir, sosyal medyada dikkatimi çeken biriydi. Güzel sözler yazıyor, hayata dair anlamlı şeyler paylaşıyordu. Profilindeki fotoğrafları ise tam bir güven abidesiydi. Takım elbiseler içinde, ciddi bakışları ve kendine güvenen duruşuyla adeta güven kelimesinin karşılığı gibiydi. Bir gün cesaretimi topladım ve gönderilerinden birine yorum yazdım. Bu, belki de hayatımda attığım en yanlış adımlardan biriydi. Ama o an bunu bilmiyordum. Bekir, yorumuma hemen yanıt verdi. Tatlı ve nazik bir dille bana teşekkür etti. Sonra sohbetimiz mesajlara dönüştü. İlk başlarda sıradan bir tanışıklık gibi görünüyordu. Ama onun kelimeleri beni her gün daha fazla etkiliyordu. İşi olduğunu, ticaretle uğraştığını ve aile kurma hayalleri olduğunu söylüyordu. Tam da aradığım kişi olabilir mi diye düşünmeden edemiyordum. Günler geçtikçe aramızdaki bağ kuvvetlendi. Bekir'in ilgisi, sabrı ve anlayışı beni kendine hayran bırakmıştı. Beni dinliyor, hayatıma dair detaylarla ilgileniyordu. O kadar samimi görünüyordu ki ona güvenmemek imkansız gibiydi.
Her mesajında geleceğe dair güzel hayaller kuruyor. Bana birlikte bir hayat kurabileceğim kadını buldum diyordu. Kalbimde filizlenen bu his beni hayata daha sıkı bağlamış gibiydi. Bir süre sonra Bekir yüz yüze tanışmak istediğini söyledi. Artık mesajlarla değil, göz göze konuşalım dediğinde heyecanlanmıştım. Uzun süredir birine bu kadar yakın hissetmemiştim. Kendimi hazırladım. En sevdiğim elbisemi giydim ve buluşma için şehir merkezindeki bir kafeye gittim. İçimde tatlı bir heyecan vardı. Sonunda hayatımın değişeceğine inanıyordum. Bekir kafede beni bekliyordu. Onu gördüğümde gözlerime inanamadım. Fotoğraflarında göründüğünden daha da etkileyiciydi. Kendine güvenen duruşu, nazik tavırları ve konuşma tarzıyla beni büyüledi. Sanki yıllardır tanıdığım biri gibiydi. Sohbetimiz o kadar keyifli geçti ki zamanın nasıl aktığını fark etmedim. O gün eve dönerken içimde tarifsiz bir mutluluk vardı. Bekir o buluşmadan sonra bana daha da yakın davranmaya başladı. Sık sık mesaj atıyor, her fırsatta arıyordu. Bu ilgi beni hem mutlu ediyor hem de ona daha fazla bağlanmamı sağlıyordu. Bir gün bana açıkça evlenmek istediğini söyledi. Hayatımı seninle geçirmek istiyorum, Belgin, dediğinde dünyalar benim olmuştu. Ailemle tanışmayı istediğini söylediğinde ise heyecandan yerimde duramıyordum. Ama her güzel şeyin bir sınavı vardır derler ya, benim de mutluluğum çok uzun sürmedi. Bekir'in hayatımda açacağı yaralardan henüz habersizdim. Bekir bana evlilik teklifini ettikten kısa bir süre sonra ailemle tanışmak istediğini söyledi. Onun bu isteği beni çok mutlu etmişti. Annem her zamanki gibi yeter ki kızım mutlu olsun derken babam biraz mesafeli duruyordu. Babamın temkinliliği bana başlangıçta biraz sert gelse de sonradan haklı olduğunu anlayacaktım. Aile buluşmamız güzel geçti. Bekir zarif sözleriyle annemi etkilerken babamın sorularını ustaca yanıtlıyordu. Ticaretten güzel kazanıyorum, kendi ayaklarımın üzerinde duruyorum diyerek babamı ikna etmeye çalıştı. Babam, iyi ama kazandıklarınla kızımı mutlu edebilecek misin diye sorunca Bekir'in kısa bir an duraksadığını fark ettim. Ancak o duraksama babam dışında kimsenin dikkatini çekmemişti. Bekir cevap verdi. Belgin'i mutlu etmek benim en büyük önceliğim. O gün babam sessizdi. Akşam eve döndüğümüzde annem bana bakıp, kızım, Bekir iyi birine benziyor ama babanın içine pek sinmedi, belli, dedi. Babam ise kısa bir cümleyle noktayı koydu.
Zaman her şeyi gösterir. Bu konuşmalar kafamı kurcalamıştı ama Bekir'e olan duygularım ağır basıyordu. Kendimi onun hayallerine kaptırmıştım. Her günümüz güzel mesajlarla, umut dolu konuşmalarla geçiyordu. Ona nedense aşırı derece güveniyordum ve bu güven yüzünden kendimi tamamen ona açtım. Onunla bir otel odasına gittiğimde ayaklarımın titrediğini hatırlıyorum. Bekir, otel odasında beni üzmeden her şeyi ağırdan alarak beni kadını yaptı. Bekir bana tarifsiz duygular yaşatmıştı. Kendimi onun kollarında erirken buldum. Bu buluşmalar kaç defa oldu hatırlamıyorum. Ancak onunla evlenip aynı yatağı paylaşmanın hayalini kuruyordum. Ama bu peri masalı bir gün küçük bir çatlak vermeye başladı. Bir akşam Bekir beni aradı. Sesi her zamankinden farklıydı. "Belgin, senden bir şey rica edeceğim," dedi ve devam etti. "Biraz paraya ihtiyacım var. İşlerimde bir sıkıntı oldu. Çok kısa süreli bir durum. Ama atlatmam için bana destek olman gerekiyor." Sözleri beni şaşırtmıştı. Bekir her zaman maddi durumunun iyi olduğunu söylüyordu. Ona, "Senin paraya ihtiyacın yok ki, bir sorun mu var?" diye sorduğumda konuyu hemen kapatmaya çalıştı. "Boş ver Belgin, sadece küçük bir destek yeter," dedi. Ona güvenmiştim. Birikimlerimden bir miktar para gönderdim. "En kısa sürede ödeyeceğim, aşkım," dediğinde içimde hafif bir huzursuzluk hissetmiştim. Ama yine de ona olan güvenim ağır basıyordu. Ancak bu olaydan sonra Bekir'in davranışları yavaş yavaş değişmeye başladı. Artık daha az arıyor, konuşmalarımız kısa sürüyordu. Bir gün buluştuğumuzda masaya koyduğu son model telefonu dikkatimi çekti. "Telefon almışsın, hayırlı olsun," dediğimde panikledi. "Diğeri bozuldu, mecbur kaldım," dedi. O an içimde bir şeyler kırıldı. Bana borcu olan birinin böyle pahalı bir telefon alması tuhaftı. Ama hiçbir şey söylemedim. Bekir'e olan güvenim onun tavırlarıyla her geçen gün zayıflıyordu. Düğünümüze bir ay kala yine benden borç istedi. Bu sefer daha büyük bir miktar. Home office bir yer buldum. İşlerim için mükemmel olacak. Hem de birlikte yaşarız, dedi. Babama danışmaya karar verdim. Çünkü artık tek başıma bu yükü taşıyamazdım. Bekir akşam yemeğine geldiğinde babam açıkça ona, "Kızım için birikim yaptım. Sana destek olacağım ama bunun karşılığında eşyaları düğünden önce evde görmek istiyorum," dedi.
Bekir mutlu olmuş gibi görünüyordu ama ben içimde bir huzursuzluk hissediyordum. Bu işte bir şeyler yolunda gitmiyordu. Bekir parayı alır almaz hızlıca evden ayrıldı. Babamın temkinli tavrı beni rahatlatsa da Bekir'in acelesi tuhaftı. Ertesi sabah onu aradım ama telefonuna ulaşılamıyordu. Birkaç kez daha denedim, hala sonuç yoktu. Bu kez annesini aramaya karar verdim ama aradığım numara kullanılmıyordu. Bir şeylerin ters gittiği çok açıktı. İçimde bir korku büyümeye başladı. Bekir'i bir şekilde bulmaya çalışıyordum. Günler geçtikçe onun sadece benden değil, başka kadınlardan da para aldığı ve onları kandırdığı gerçeğiyle yüzleşmek zorunda kaldım. Bu gerçekle başa çıkmak zordu. Ama asıl darbe Bekir'in evli olduğunu öğrendiğimde geldi. Evet, Bekir'in bir karısı vardı. Kübra adında bir kadınla evliydi ve düzenli bir hayatı sürüyordu. Tüm bu zaman boyunca yalanlarla beni avucunda tutmuş, hem duygularımı hem de hayallerimi mahvetmişti. Annem dediği kadın bile oyunun bir parçasıymış. Ama o an kendime bir söz verdim. Bu hikaye burada bitmeyecek. Bu yaşananların intikamını alacak ve Bekir'i onun kendi oyununda mağlup edecektim. Bekir'in evli olduğunu öğrenmem beni derinden sarstı. Kendimi kandırılmış, aptal yerine konmuş hissediyordum. Ona duyduğum sevgi yerini nefrete bırakmıştı. Ama bu öfkenin beni tüketmesine izin vermeyecektim. Bekir'in bana yaşattıklarının bedelini ödetmeye kararlıydım. Onu sadece mahcup etmek değil, kendi yalanlarında boğulmasını istiyordum. Bekir'in gerçek hayatını öğrenmem çok fazla zamanımı almadı. Gerçek adını bile Bekir değilmiş. Bunu da sonradan öğrendim. Gerçek adı Yusuf'muş. Ancak ben hikaye karışmasın diye Bekir diye belirtmeye devam edeceğim. Bekir'in bir kardeşi vardı. Adı Yaser. Normal, kendi halinde yaşayıp giden biriydi. Onu gözüme kestirdim. Bekir'in kardeşi Yaser'e yakınlaşmam planımın ilk adımıydı. Yaser tam anlamıyla Bekir'in zıttıydı. Dürüst, nazik ve güvenilir bir adamdı. Onunla vakit geçirdikçe intikam planımdan öte Yaser'in iyi niyeti ve samimiyeti beni etkiliyordu. Ancak bu planımdan vazgeçeceğim anlamına gelmiyordu. Bekir'in bir gün bu durumu öğrenip kuduracağını biliyordum ve bu düşünce bana güç veriyordu. Yaser'le evlendiğimiz gün Bekir'in bakışlarını asla unutamam. Düğünümüze gelmiş, o sahte gülümsemesinin arkasında kıskançlığını saklamaya çalışmıştı. Artık onun için sadece ulaşamadığı bir hayal, kıyısından geçtiği ama elinde tutamadığı bir mutluluk sembolüydüm.
Bekir, beni geri kazanmak için çeşitli yollar denemeye başladı. Mesajlar atıyor, buluşma teklifleri yapıyordu. Belgin, hala seni seviyorum diyordu. Ama onun bu çırpınışları beni yalnızca daha fazla güldürüyordu. Bir gün telefondan tehditkar bir mesaj aldım. Otel odasına gel, yoksa her şey çok kötü olacak yazıyordu. İşte fırsat ayağıma kadar gelmişti. Bekir'in gerçek yüzünü herkesin önünde ortaya dökme zamanıydı. Bu teklifi kabul ettim ama planımı da hemen yaptım. O akşam eşim Yaser'i, Bekir'in karısı Kübra'yı, kayınvalidemi ve kayınpederimi bir araya topladım. Hepsine durumu anlattım. Bekir'in nasıl bir yalancı olduğunu kendi kulaklarıyla duymalarını istiyordum. Otel odasının kapısını aralık bırakacağım. Telefonla her şeyi dinleyeceksiniz. Eğer sınırı aşarsa içeri gireceksiniz, dedim. Herkes başta şaşkınlıkla baktı ama planımı duyunca destek verdiler. Bekir'le buluşma saati geldiğinde otel odasına girdim. Bekir beni görünce yüzünde o eski sahte gülümsemesi belirdi. Belgin, seni hala istiyorum dedi. Bu sözleri beni geçmişte nasıl kandırdığını hatırlattı ama artık o zayıf kadın değildim. Onu konuşturmaya devam ettim. Kübra'yı sevmediğini, onunla sadece zorunluluktan evli kaldığını söylüyordu. Daha ileri giderek bana yaklaştığında tam o anda kapı açıldı. Yaser, Kübra, kayınvalidem ve kayınpederim odaya girdi. Bekir ne olduğunu anlamadan bir anda şaşkınlıkla yerinde dona kaldı. Kayınpederim öfkeden titreyerek, "Utanmaz herif, bu yaptıklarının hesabını vereceksin" diye bağırdı. Kübra gözyaşları içinde Bekir'e dönerek, "Senin gibi bir adamı sevdiğim için kendimden utanıyorum" dedi. Yaser ise sessizce Bekir'e yaklaştı ve sert bir şekilde, "Sen benim ailemi mahvetmeye çalıştın ama sadece kendini bitirdin" dedi. Bekir ne söyleyeceğini bilemez haldeydi. Gözleri beni arıyordu ama ona yalnızca alaycı bir gülümsemeyle baktım. Artık o benim için yalnızca bir hataydı. Bu olaydan sonra Bekir'in hayatı tam anlamıyla dağıldı. Karısı Kübra onu boşadı. Ailesi ona sırt çevirdi. Artık ne parası ne de itibarı vardı. Bekir yalnız ve mutsuz bir şekilde hayata tutunmaya çalışıyordu. Duyduğuma göre Ankara'dan ayrılmış, başka bir şehirde kimseye görünmeden yaşıyormuş. Ben mi? Hayatımda ilk kez huzurluydum. Yaser'le birlikte sevgi dolu bir evlilik sürüyordum. Bekir'in ihanetleri ve yalanları beni daha güçlü bir kadın yapmıştı. Artık geçmişe değil, geleceğe bakıyordum. Hayatta öğrendiğim en önemli ders asla kendimi unutturacak kadar birine güvenmemek oldu.
Bu hikaye benim için yalnızca bir intikam değil, aynı zamanda bir yeniden doğuştu, bir yeniden doğuş.